Değerli arkadaşlar, bugün böyle bir brunch verdik, kahvaltı. Hoş geldiniz. Gerçi kahvaltımızı yaptık, şimdi afiyet olsun diliyoruz. Şimdi biz baştan bir sıradan arkadaşlar herkes kendini tanısın, herkes birbirini tanımış olsun. Fikirleri olan herkes fikrini söyleyebilir. Bundan sonraki önümüzdeki günlerde yapabileceğimiz, yapacağımız herhangi bir program olursa da fikirlerinizi açığız. Herkes ona göre bilgisini versin. Buyur.
Evet, ismim İbrahim Onça. Afyon. bin dokuz yüz yetmiş iki Afyon doğumluyum. Ee, yirmi sekiz senedir İstanbul'da Zeytinburnu'nda yaşıyorum. Evliyim. İki oğlum var. Ee, başkanımıza liderlik ettiği için, Derneği kurduğu için teşekkür ediyoruz. Başkan abim olur. Ee, bize gelip işte dedi ki kardeşim böyle böyle Afyonlar Derneği kurmak istiyorum. Ben de dedim ki abi otuz senedir İstanbul'da yaşıyoruz. Afyonlu yok. Bugüne kadar Afyonlu'ya rastlamadık. Dedi ki olsun. İstanbul'da çok Afyonlu var. Ben dedi bu derneği kuracağım. Peki abi dedim. üç beş arkadaş bir araya gelerekten Afyonkarahisarlılar Derneği'ni kurduk. Antakya'dan, Tekirdağ'dan, Trakya'dan arkadaşlarımızla bu derneği kurduk. Ve kısa bir sürede bayağı bir üye sayımız oldu. Yani üç beş aylık bir dernek süremiz var kurulandan beri. üç beş ayda bir yetmiş yüze yakın bir üye sayımız oldu. Şu an iyi gidiyor derneğimiz. Açılışlarımız oldu. Ramazan'da yemeklerimiz oldu. Bugün de güzel bir başkanımız kahvaltı programı yaptı. Arkadaşlarımızla kahvaltı yaptık. Tanımadığımız insanlarla tanışıyoruz. Dediğim gibi üye sayımız fazla olduğu için bugün pazar, pazarda olduğu için e, bütün üyelerimiz gelemediler. Belirli kişiler geldi. Gelenlere de teşekkür ediyoruz. Bundan sonra daha güzel aktivitelerimiz olacak. Güzel şeyler yapacağız. Üye sayımız dediğim gibi şu an altmış, yetmiş veya yüz civarlarında oldu. Ama seneye kadar inşallah Zeytinburnu'nda yaşayan çok Afyonkarahisarlı dostlarımız var. Onlara da tek tek ulaşıp tanışacağız ve e, üyemiz olacak inşallah onlar da. Üye sayısımızı artıracağız. Dediğim gibi başkanımıza teşekkür ediyorum.
Daha güzel şeyler olacak. Buradan herkese teşekkürler ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
İbrahim Özen, Afyonluyum. Ee, evliyim, üç çocuğum var. Emekliyim. Yani böyle bir e, Afyonlar Derneği'nin kurulması e, çoktan beri, çok uzun zamandan beri Zeytinburnu'nun bir özlemiydi. E, Başkanımız da böyle bir girişimde bulunduğu için çok teşekkür ederim. Hakikaten diğer e, günlerde e, belediyenin hazırlamış olduğu yer, yöresel programlarda Afyonkarahisar'ın olmaması büyük bir eksiklikti. Yani bu derneğin kurulması gerçekten çok iyi oldu. Yani bu işe teşebbüs eden başkanımıza çok teşekkür ederim. Arkadaşlara da bundan sonra ne kadar Zeytinburnu'nda ve bu bölgeye yakın semtlerde e, Afyonlular varsa onları da buraya davet etmelerini ve derneğimizin güçlü bir ekip haline gelmesini temenni ediyorum. Bu kadar.
Hüseyin Ayçiçek, Afyon. Evliyim, bir çocuğum var. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Derneğimiz hayırlı olsun Zeytinburnu. İnşallah daha iyi yerlere gelecektir. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Nihat Sezer, bin dokuz yüz yetmiş dört Kastamonu doğumluyum. Kaster Zeytinburnu Şubesi Kastamonu Dernek Başkanıyım. Kardeş derneğimize hayırlı olsun diyorum tekrar. Daha önce çok hayırlı olsun dedik ama inşallah bundan sonra da devamını diliyoruz. Tekrar yönetim bütün arkadaşlar, misafirlere merhaba diyorum. Teşekkür ederim.
bin dokuz yüz yetmiş iki Afyon Şuhut doğumluyum. Ee, üç çocuk babasıyım. Mehmet Kalınmal'dır ismim. Deri tekstille uğraşmaktayım. Ve böyle bir başkanımızın böyle bir dernek kur-, kurmasından mutluyuz ve, e, daha da başarılı olmasını temenni ve toplu, toplu olup bu derneğin daha büyük bir, daha topluma getirmesini temenni ediyorum.
İsmim Hüseyin Kavak. Ee, Afyon Emirdağ ilçesinde doğdum. Ee, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü mezunuyum. Burada ayrıca tarih bölümünde master'ımı sürdürüyorum şu anda. Birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, derneği e, internet sitesinde e, takibim sırasında öğrendim böyle bir derneğin olduğunu. Ee, daha önceden büyük bir eksiklikti bu. Derneğin kurulması, e, faaliyete geçmesi beni gerçekten de e, büyük bir sevinci e, yaşattı. Buradan Adem Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum böyle bir derneğin kurulmasına öncülük ettiği için. İnşallah hayırlısı olur diyorum.
Önder Öztürk. Afyon Dazkırılıyım. bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. Evliyim. İki çocuğum var. Ee, teknik bir işle uğraşıyorum. Teknisyenim yani Arçelik serviste. Ee, Afyonkarahisarlar Derneği'nin kurulması e, Afyonkarahisarlıların kendisi açısından Ee, sosyal olsun, siyasi olsun. Böyle dernekler olduğu sürece bir adım atabilir. Ama böyle dernekler olamazsa, olmazsa kendi için kapalı kalır. Başkanımızdan Allah razı olsun, böyle bir dernek en azından öncülük yapıp, başkanlık yapıp kurduğu için. İnşallah ileride daha da büyüyecektir. Şu anda üye sayımız bu kadar değil aslında. Daha fazla ama pazar günü olduğu için nöbete giden oluyor, gelemeyen oluyor. İnşallah daha da büyüyeceğiz, daha da gelişeceğiz.
Mevlüt Kılınç, Afyon Şuhut, Akköy köyündenim. Burada kamuda çalışıyorum. Şimdiye kadar yani burada uzun zamandır çalıştık, çalışıyoruz ama kimseyi tanımıyorduk. Sağ olsun başkanımız böyle bir dernek kurmuş. Biz de burada geldik, tanıştık. İnşallah daha iyi günler bizi bekliyor. Hep beraber bu derneği ilerleteceğimize eminim yani.
Hüseyin Yaman, Afyon Bolvadin ilçesindenim. Evliyim. Ee, başkanımıza teşekkür ederiz böyle bir dernek kurduğu için. Özel sektörde çalışıyorum.
Recep Karabul, Afyonkarahisar'a anne tarafından bağlıyım. E, derneğin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Adem Başkanımıza da bu yolda başarılar diliyorum.
Halil Akkaş, bin dokuz yüz seksen üç İstanbul doğumluyum. Afyonkarahisarlıyım. Hava Kuvvetleri Komutanlığı personeliyim. Ee, başkanımıza derneği kurduğu ve bizleri bu araya, bir araya topladığı için teşekkür ederim.
Hasan Hüseyin Çetinkaya, Afyon, bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum. Ee, Zeytinburnu'nda bir özel eğitim merkezinde zihinsel engeller öğretmeniyim. Ee, yaklaşık dört ay oldu Zeytinburnu'na geleli ve böyle bir kendi kültürümüzden insanların eksikliğini hissediyorduk. Ee, İnternet vasıtasıyla böyle bir derneğin var olduğunu öğrendik ve, e, mutlu olduk. Biz de bu derneğin devamına katkı sağlamak amacıyla burada bulunuyoruz. İnşallah başarılı bir şekilde ileriye doğru yürüyecektir. Teşekkür ederim.
İsmail Onça, Afyonkarahisar, bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. Tekstille uğraşıyorum. İki çocuk babasıyım. Dernekte görevim başkan yardımcılığı. İnşallah başkanımızla beraber daha güzel şeyler yapmak için mücadele vereceğiz. İlk başta üye sayısını çoğaltmak ve organizasyonları daha geniş çaplı yürütebilmek.
İsmim Süleyman Yiğit. Ee, bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum. İki çocuk babasıyım. Ee, Afyon Şuhutluyum. İki, e, tekstil firmasıyla, tekstille uğraşıyorum burada. Adem Başkanımıza ilk başta e, bu dernek olayında öncülük yaptığı için çok teşekkür ederim. E, gerçekten Zeytinburnu'nda böyle bir organizasyon gerekiyordu ve de şarttı.
İnşallah daha hayırlı e, vesileler olur. Daha iyi olacak. Bundan eminiz. Hayırlı olsun diyorum.
Şimdi arkadaşlar, ben Afyonkarahisarlılar Dernek Başkanı olarak bu derneği, daha doğrusu başta Kaster, Kasım Dernek Başkanı Nihat kardeşimiz böyle bir derneğin içinde olduğu için biz de bunun yanına takılarak oraya git buraya git baktık dernekçilik güzel. Yani hemşeriler, herkesin hemşerileri bir araya geliyor. Toplanıyor, muhabbet ediyor. Ben de kendi açımdan önce tek kişi olarak fikir üreterek yanına bir, birkaç arkadaş alarak derneği kuralım dedik. Dernek kurduğumuzda işte biri Hataylı, biri Trakyalı şeklinde yedi asılla kurduk. Şimdi çok şükür Afyon hemşerimize ulaştık. Ulaşmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde sanıyorum daha da çok genişleyeceğiz. Şu anda ben bayram tebriği bastırıyoruz. Zeytinburnu'nda biliyorum ki çok Afyonlu hemşerimiz var. Onların isimlerini çıkarttık şu an için. İnşallah bayram tebriğiyle beraber hem irtibat olaraktan onlara ulaşacağız. Onlar da bize inşallah ulaşacaklar. Derneğimizin daha güzel yerlere geleceğini düşünüyoruz hep beraber. Bugün gerçi bakıyorum işte bugün top, bugün kahvaltı gelen insan arkadaşlar geçen toplantıda yoktu mesela. Ondan önceki gelenler öyle yoktu. Bir türlü bir araya tabii getiremiyor insanlar. Bir de bugün pazar münasebetiyle insanlar tabii kalkmayabiliyor. Belki işte özel bir günü var. Tatil yapıyor. Yani inşallah güzel şeyler yapacağız. Ve bu arada içimizden bir kardeşim isim verme gerekiyor. Şimdi ben burs veriyorum. <clears throat> İsim verme gerek yok. Ben bunu kendi fikrimle kendim yapıyorum. İnşallah dernek olarak da daha hiçbir şekilde maddi olarak dernek üyelerimizin bir şeyi yok, potansiyeli yok ama söylemek de istemiyorum kardeşimizi. Gerçi çoğu insan diyor mesela ya verelim başkan işte ne ihtiyaç varsa falan diyenler var ama ben şu an için kimseyi bu duruma sokmak istemiyorum. Eminim zaman geldiğinde burs olsun, yardımlar olsun inşallah bunların hepsini yapacağız diye düşünüyorum. Kısa zaman içerisinde de bazı ziyaretlerimiz olacak, işte huzurevi olsun, eğitim evleri olsun ziyaretlerimiz olacak. İnşallah hep birlikte elimizde nacizane bir ufak hediyelerle birlikte buralara da gideceğiz. Ben e, hemşehrilerime, kardeşlerime teşekkür ediyorum. Herkes tabii fikri açık olalım. Yani benim belki aklıma gelmeyen, düşünmediğim bir şey olabilir. Sizler de en azından fikir atarsanız ortaya daha iyi olur diye düşünüyorum. Vermek istiyorum.
Yani çünkü ben, gerçi ben de gönderiyorum da. Şimdi ben şimdi kayıtlı listeler var ama ben de şimdi mesela istiyorum ki Zeytinburnu'nun içinde olan kardeşlerimiz daha çok bizi ilgilendiriyor. Çünkü tabii çevrede olabilir de Zeytinburnu'nun içinde kardeşlerimize ulaşırsak bizim için daha iyi olur. Kimin neye ihtiyacı var, işte bir şeyler olur, ihtiyaç olur, başka bir şey olur. Yani şu çatı altına ben eminim önümüzdeki günlerde daha çok insan toplayacağız yani.
Tabii canım.
Ben eminim şimdi mesela benim fikrim, Allah izin verirse Kurban Bayramı'ndan sonra yine bir büyük bir kahvaltı bunun gibi düşünüyorum ama burada değil. Belediyenin sosyal tesisleri var aşağıda inşallah. Orada bir iki üç yüz kişilik bir yine branş düşünüyorum. Sizler ne söylersiniz, ne dersiniz bilmiyorum ama amaç Afyonlu hemşehrilerimizi bir yere toparlamak. Bunu düşünüyorum. Sizce nasıl, uygun mu bilmiyorum yani. Yani amacımız Afyonlu kardeşlerimizi bir çatı altında toparlayalım. İhtiyacı olanlarını, ihtiyaçlarını karşılayalım. Eminim bugün örnek veriyorum. iki yüz kişi olsa, beş lira on lira verse, bir kardeşimizin işini görsek, ihtiyacı olan birisinin işini görsek, hepimiz için çok büyük bir güzel olur, güzellik olur.
Çok iyi olur. İyi olur.
Tabii çok güzel olur.
Tabii.
Yani bunlara ihtiyaç var aslında. Hepimizin böyle bir yardım yapmamıza ihtiyacımız var. Amaç ortada sıkıntıları kaldıralım. Yani yoksa toplantı yaparız, bilmem ne yaparız, ufak çaplı burada pek belki yapamayız ama eminim o, ben eminim ki iki yüz üç yüz kişi olacağımız anlar da olacaktır.
Sünnettir, düğün, sünnettir, düğündür, o şeylerde.
Yani ben önümüzde öyle görüyorum çünkü listemiz var.
İnşallah.
O liste olmasa hani ben diyeceğim ki ya tamam bu kadar Afyonlu var diyeceğim ama listeler var elimde, bakıyorum arkadaş işte şu bölgede bu kadar, bu bölgede bu kadar insanlar var.
Evet.
Ben en az iki binin üzerinde listeye göre, ben daha hepsine bakmamışım. iki bin üzerinde Afyon hemşehrimiz var ki daha da fazladır eminim. Yani bunları Afyonkarahisar'ı Zeytinburnu'nu öne çıkartmak istiyoruz arkadaşlar. Bakın otuz iki yıl sene, otuz iki yıldır ben seksen birde bu semtteydim. Bu semte geldim. Şu anda iki bin on iki yılındayız. Aşağı yukarı otuz sene geçmiş. Bir tane Afyon'da karşımıza o hemşerim ne haber diyeni görmedik.
Değil mi?
Mesela ben bu babayı, amcayı, ben çalıştığım, benim iş yerimin bir sokak arkasında. Her zaman görüyorum. Ya sonuç olarak bir mahalledeyiz. Ben görüyorum ama Afyon'u nereden bileyim?
Evet.
Yok ki hiçbir yani tanışacağımız ya da bir yerde toplanacağımız bir yer olmadığı için, bilmediğim için bilmiyorsun insan sonuç olarak. Sonra işte e, bir kişiye ulaştık, o üç kişi ona ulaştı, o ona ulaştı. Şu anda yetmişin üzerinde üye sayımız var. Bu daha da çok olacak ben listeye göre baktığımda. Yani çok hoşumuza gitti böyle bir şey. Ben de bu işi seviyorum. Maddi, manevi elimizden gelen neyse yapıyoruz. İnşallah zaman gelin yavaş yavaş kardeşlerimiz de buna destek verecekler de eminim. Güzel şeyler olacak inşallah yani.